Selamlar. Şimdiki zaman olumsuzu biliyor musunuz? Evet, şimdiki zaman olumsuz. Çok kolay. Mıyorum, miyorum, muyorum, müyorum. Evet, 4 tane. Mıyorum, miyorum, muyorum, müyorum şeklinde arkadaşlar. 4 tane ek. Ve bu ekler ne zaman Ali Bey oluyor? AI'dan sonra, yani fiilde son ünlü A veya I ise mıyorum geliyor. Fiilde son ünlü, kullanılan son ünlü E veya I ise miyorum geliyor. Fiil içinde kullanılan son ünlü U veya O ise muyorum geliyor. Eğer fiil içinde kullanılan son ünlü Ö veya Ü ise müyorum geliyor. Aynen öyle. Hadi bakalım örnekler. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Olumsuz, negatif. Seni sev. E var, E var. Bu yüzden miyorum lazım. Seni sevmiyorum. Harika. Hatta seni seviyorum sadece M koyuyorsun ve negatif oluyor, olumsuz oluyor. Seviyorum, sevmiyorum. Sadece M ile yapmak mümkün. Başka örnek. Ben seni görüyorum. Ben seni görüyorum. Negatif. Harika. Sadece M koy. Sadece M. Görüyorum, görmüyorum. Çünkü Ö var. Orada gör, Ö var. Bu yüzden müyorum çalışıyor. Bu kadar kolay. Başka örnek. Mesela çay. Ben çay içeceğim, çay alacağım ve arkadaşıma söylüyorum. Ahmet, sana çay alıyorum. Veya negatif form. Sana çay al. Bravo. Sana çay almıyorum. Çay almıyorum. Çünkü burada al, a var. A, i'dan sonra mıyorum çalışıyor. Almıyorum gibi. Süper. Haydi şimdi size ödev. Ödev olarak örnekler söylüyorum. Olumlu yani pozitif örnekler. Sizler de bu örnekleri negatif olarak aşağıya yazıyorsunuz. Anlaştık? Harikasınız. Evet, 1. Ben koşuyorum. Olumsuz.
Aşağıya yazın. Ben oturuyorum. Olumsuz. Aşağıya yazıyorsunuz. Ben geliyorum. Ben geliyorum. Negatif. Aşağıya yazıyorsunuz. Ben kullanıyorum. Ben kullanıyorum. Negatif. Aşağıya yazıyorsunuz. Ve ben öpüyorum. Bebek var. Ben öpüyorum. Olumsuz yani negatif form aşağıya yazıyorsunuz. Bu kadar kolay arkadaşlar. Olumsuz şimdiki zaman mıyorum, miyorum, muyorum ve müyorum. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu arada sizin cümlelerinizi bekliyorum. Tamam, bekliyorum. Hoşça kalın.